Türkiye iklim değişikliği açısından bakıldığında başı en kötü belaya girecek ülkelerden biri. Hatta belki de en kötü belaya girecek ülke. Çevreyi korumalıyız değil mi? Evet, korumalıyız. Herkes el kaldırabiliyor buna. Biz böyle el kaldırdık, evet dedik ama onu bir de ete kemiğe büründürsünler. Isınmayı 2 derecede durdurmamız gerekiyor. 2 derecenin üstüne çıkarsak kötüyüz. Şimdi bu politikacılar açısından çok kritik bir şey. 49 derece ama nem %10. Nem %10 olduğunda vücut terleyebiliyor. Ama sıcaklık 36 derece ve nem %100 olduğunda terleyemiyorsunuz. E diyorsun bak ya deniz seviyesi azıcık yükselirse, yok hocam bize bir şey olmaz ya. Doğa böyle işlemiyor. Dolayısıyla bize bir şey olmaz değil, bize çok şey oluyor. Ben Levent Kurnaz, Neoskola'daki eğitimime hoş geldiniz.